Barış. İşte Mehmet Topal'ın sarı kart gördüğü pozisyon. Dakika 85. Durdu. Bu pozisyonda işte Arda bir sakatlık geçiriyor. Kalktı. Hakem atışıyla oyunu hemen başlattı Fırat Aydınus. 90. dakikanın içindeyiz. Süleyman Abay birazdan kayıp zamanı işaret edecek. Serbest vuruş kullanıldı. Arda yine köşe gönderinde. Arda ve David'le Gökhan da o pozisyonda. Arda faul bekliyor. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Galatasaray. Aurelio iki kişi bastırdı. Aurelio. Endirekt serbest vuruş. Galatasaray lehine. Mehmet Topal kullanacak. Endirekt serbest vuruşu. Yerinden kullan dedi Fırat Aydınus Ayhan'a.